Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu. Her kim Allah'a ve Resulüne itaat eder, gönülden boyun eğerse ama lafla değil. Bakın ve yahşallâhe, Allah'a derin bir saygı duyarak Allah'tan korkar. Ve yettakhi, ve yanlış yapmaktan çekinirse Allah'a karşı, aman ben bunu yaparsam Cenab-ı Hak ne der? Onun rızası önemli benim için. Ben bir şey yapayım, işime gelmese de Allah hayır diyorsa yapmayacağım. Yanlış yapmaktan korkuyorum diyebilen var ya, feulaike humul faizun. İşte başaracak olanlar, kazanacak olanlar onlardır diyor Allah. Yani eylem, her şey eylemle alakalı, söylemle değil. Dersin iman ettim, itaat ediyorum ama meselelerini, karşılaştığın sorunları Allah'ın gösterdiği şekilde çözemiyorsan eğer, Allah diyor ki vema ulaike bil mu'minin. Onlar mümin falan değiller. Değil, bu kadar. Yani imanı buna göre tartmamız, ölçmemiz, biçmemiz lazım. Ben mümin miyim? Evet. Neye göre? Meselelerimi Allah'a göre çözüp çözmediğime göre. Kur'an'a göre yaşayıp yaşamadığıma göre. Söylediğim sözlere göre değil. Yaptığım davranışlara, gösterdiğim faaliyetlere göre.